Günaydın dostlar, nasılsınız? Evet, bir cumartesi sabahı yine karşınızdayım bugün. 20 Mart. Şimdi 2 hafta sonra İstanbul Yarım Maratonu koşacağım. Bir sene sonra ilk defa bir yarım maraton. Bugün onun bir denemesini yapmak istiyorum. Arkadaşlarla da buluşacağız. Onun için böyle erken saatte çıktım. Erken saatte dediğim saat 7. Gayet güzel. Evet, hadi bakalım. Hava soğukmuş. Ben de böyle ince çıktım. Ay. Evet. Arkadaşları bekliyoruz bakalım. Ay. Ay. Günaydın. Evet. Günaydın. <laughs> Evet, bunlar da kareye giriyor vallahi. Sevgili Alptekin de geliyor. Alptekin'cim kameradasın. <laughs> Hoş geldin.
Günaydın.
Günaydın. Donuyorum oğlum.
Niye böyle geldi?
<laughs> Bugün hızlı koşacağım.
Aa, hadi bakalım.
<laughs> Ne haber, nasılsın? İyi misin?
İyi vallahi, senden ne haber?
Benden de iyilik. Dedim bugün şu 21 kilometre simülasyonunu bir çekelim.
İyi, hadi bakalım.
Evet. İnsanlar da en azından hani yarışa nasıl hazırlanıyoruz görsünler.
İyi, süper.
<laughs> Ulaş nerede?
Vallahi mesaj yazmadı en son, gelir herhalde. Bir 5 dakika bekleyelim.
İyi, ben üşüyorum çünkü.
Şöyle jog atalım istiyorsan.
Olur. Hadi gel ufak ufak şöyle.
Şurada şey yapalım.
Nasılsın, keyfin nasıl, sağlık, sıhhat? Bir süredir görüşemiyoruz.
İyi vallahi. İyi, çok şükür. Bir yaramazlık yok.
Aha.
Yavaş yavaş antrenmanları artırıyoruz.
Değil mi? Aynen, aynen. Sen katılacak mısın bu yarım maratona?
Katılacağım ama şey yani yarışmak adına değil.
Aha.
Öyle bir antrenmanım yok yani. Şu an.
Aha.
Mesafe çıkar da hız yok.
Hız yok, anladım.
Şimdi ben de bugün şey yapacağım. 1 kilometre easy. Sonra kalan 20 kilometreyi de yarış temposunda.
Ne?
Yani zone 4.
Aşağı yukarı aklında bir şey vardır.
Ya
Zaman.
şeye sadık kalmaya çalışacağım. Daha seni şöyle şuraya alayım. Şey daha güzel gözüksün orta. 150-160 nabız arasında sadık kalmaya çalışacağım o 20 kilometre boyunca.
Tamam ama yaklaşık senin kafanda bir şeyler vardır. Kaç koşacaksın?
İşte 1.50 falan olur herhalde.
1.50.
1.50 falan olur diye tahmin ediyorum.
Sen 1.50'den iyi koşarsın canım.
Yo, yarışta koşarım da bir önce bir görelim.
Ha.
<laughs> Önce bir görelim. Hatta saate de programa girdim.
Ben de bir program var bugün.
Ha. Senin program ne bugün?
Ya 1,5 saat zone 2, son yarım saat zone 3.
Aha. İyi bakalım.
Toplamda 2 saat.
2 saat koşacaksın sen de.
Yani biraz base'den şeye geçiyorum yavaş yavaş.
Tempoya geçiyorsun.
Evet, tempoya geçiyorum. Kalçada bir sorun var benim.
Aha.
O izin verdiği ölçüde hızlandırmaya çalışacağım bakayım.
Aha. Tam güneş. Bu arada evet arkadaşlar bakın. Evet. Tam en sevdiğim andır. Bakar mısın şuraya?
Evet. Sabah koşmanın en güzel yanlarından biri.
Tam en güzel değil mi? Bak şöyle hadi şeye çık bakalım. Evet. Ay.
Saat var mı, günlük saat?
Günlük saat derken?
Yani saat kaç şu an? 7.
Saat 7 herhalde 17-18 geçiyor.
O kadar oldu. Ha, oldu mu?
Oldu. Oldu.
O zaman
Olmazsa biz başlayalım. Training'e geliyorum. My Workouts'a giriyorum. 2 tane girmiştim. Evet. Do workout diyoruz. Evet. Start timer to begin diyoruz ve başlat. Hadi bakalım. Biz yavaş.
ne tarafa gidelim?
İstersen bir Sarıyer yapalım.
Tamam.
Sonra döneriz. Ya da Yeniköy'de yapabiliriz. Nasıl istersen.
Ben uzun zamandır bu tarafa gitmedim ama yani tek yön yapabiliriz istiyorsan.
Hadi gel. Hadi gidelim. Başladık. Evet. Nasıl olsa ilk 1 kilometre şey yapacağız. Evet, görüyorsunuz bakın. Zone 2'ye daha giremedik. <laughs> Zone 2 benim lazım arttı, 130'a çıktı. <laughs> Gel şöyle asfalta çıkalım. Günaydın Onurcuğum, ne haber?
Kolay gelsin.
Eyvallah. <laughs> Evet. Evet, 130. Şu an tam uygun şeyde. 130'la birlikte şey yapmışız. Şu an bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Görüyorsunuz 12'de tam ortasında gidiyorum. Alptekin önüne gidiyor. Güneş. Evet, şöyle çekelim. Bu anları yakalamak lazım. Tabii bir yandan çek, bir yandan koş. Şey oldu.
Bozuluyor değil mi?
Ritim bozuluyor. Ah. Evet dostlar, hafif bir yokuş var. Hızımı düşürüyorum şu an. Önemli olan burada bu nabız aralığında 150 ile 160 aralığında kalabilmek. Evet, şimdi 10,5 kilometre oldu. Yolu yarıladım. Şu an geri dönüyorum. Şu an Bebek'teyim. Hava koşmak için gerçekten müsait. İyi geldim, nabzım oturdu. Evet. Şimdi tabii konuşmak için biraz yavaşladım. Tekrar devam edeceğim. Evet.
Günaydın Ümit. Günaydın.
Sanırım 1.50 1.51 gibi bitecek. Beklediğim gibi. Hadi bakalım. Hayırlı finişler. Oh. Ah. Ah. Ah.
Ah. Ah. Evet dostlar. Evet, 1.51. Oh. 1.50 planlamıştım. Fena değil. Ama tabii eski formumdan çok uzaktayım. Ah. Evet, 5.16 pace koşmuşum. 1.51. Yani yarışta 5'lere inmem lazım. Tabii bu hafta, yani Mart ayından bu yana sanırım 134 kilometre koştum. Bacaklar yorgun. Dinlenmek de gerekiyor. Şimdi 2 hafta var yarışa. Ah. Ve bu 2 hafta artık aktif dinlenmeye geçeceğim. Daha önce yaptığım hata yapmayacağım. Bacaklar ne kadar kuvvetli girerse yarışta o kadar hızlanıyorsunuz. Nabızla ilgili bir sıkıntı yok zaten. Yani ilgili aralıkta kaldım. Ama bacaklar önemli arkadaşlar. Kuvvet önemli. Güç önemli. Evet. Analizleri de zaten ekranda görüyor olacaksınız. Nabız aralığını, hızı, pace'leri. Zaten Strava'dan da bilgilerim var. Onu da açıklama bölümüne ekleyeceğim. Bu arada önümüzdeki hafta yine misafirlerim olacak. Kadın ve spor konulu çekimlerimize devam edeceğiz. Ayarlamalar, ajandayı falan planlamaya çalışıyoruz. Sürpriz konuklarım var. Onları şu an açıklamayacağım ama devam ede gelen haftalarda sizlere onları da çekip yayınlıyor olacağım. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sıhhat. İyi günler. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.